Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Ben Pınar Teke. İz Televizyonu birbirinden özel konukları ağırlamaya devam ediyor. Efes Selçuk Belediyesi'nin ev sahipliği yaptığı 14. Türkiye Tiyatro Buluşması'ndayız. Bugünkü özel konuğum da Orhan Aydın, tiyatro sanatçısı. Öncelikle hoş geldiniz.
Merhaba Pınar, nasılsın?
Teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız?
Sıcağın dışında burada bir problem yok ama ülkenin genelinde çok yoğun problemler var.
<laughs> Evet. Kesinlikle öyle.
Yanıyoruz birlikte, değil mi?
Maalesef. Direkt oradan biraz değinelim. Orman yangınları 8 gündür devam ediyor. Acı haberler alıyoruz maalesef.
Maalesef. Maalesef.
Neler söylemek istersiniz? Hepimizin içi yanıyor, canı yanıyor. Ne demek istersin?
Ben göz göre göre yanmamıza izin verildiğini düşünüyorum. İzlediğim her şey ve ülkede yaşadığım gerçeklik bile isteye birçok bölgemizde, özellikle Manavgat, sonra Marmaris bölgesinde, şimdi Antalya'ya zıpladı maalesef ve Bodrum bölgesinde ki yangınların bile isteye sistem tarafından seyredildiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Yani Türk Hava Kurumu'nun bir cumhuriyet kurumu olması, bu kurumun iç edilmesi anlayışı AKP-MHP gericiliği tarafından hangarda bekletilen uçaklar, yurt dışından kiralanan helikopterler ve büyük yalanlar, büyük yalanlarla.
Evet. Maalesef, maalesef. Envanterde kayıtlı uçak yok dendi.
Evet, maalesef, maalesef yok, maalesef yok ve gördük ki 20 yıllık bir zaman dilimi içerisinde varı yoğu talan edilmiş bir cumhuriyet gerçekliği var önümüzde zaten.
Öyle bir açıklama var.
O gerçekliğin son örneğini bu yangınlarda gördük. Hep şey olurdu, sen daha gencecik bir insansın ama bu ülkedeki afetlerde, depremde, sel felaketinde, bu tür yangın durumlarında falan sahada önce asker olurdu.
Hı hı.
Asker böyle eğitim de alıyor asker. İzliyoruz televizyon ekranlarından, okumalar da alıyoruz.
Hı hı.
Bu tür yardımlarda, afetler zamanında asker bu aldığı eğitimi orada halkının yanında durarak, onlara yardım ederek, destek olarak
Hı hı.
gerçekleştirirdi. Şimdi sahada asker de yok.
Evet, asker de yok maalesef.
Çünkü evet, vesayet adlı bir yetmez ama evetçi bir soysuz damarın aracılığıyla, desteğiyle askerin elinden bu yetki maalesef alındı ve vatandaş ellerinde çalılarla, su bidonlarıyla Yanan hayatını, kendi hayatını ve geleceğimizi kurtarmak için çabalıyor maalesef.
Kurtarmaya çalışıyor.
Çok büyük hüzün bu arada bu.
Şunu sormak istiyorum. Evet, kesinlikle acı bir durum.
Evet, evet.
Türk Hava Kurumu kayyumu Cenap Aşçı da şey söyledi. Ben dedi hani envanterimizde uçak yok, yapabileceğimiz bir şey de yok tarzında bir açıklaması oldu. Bu da çok acı. Özellikle bu sözler çok tepki çekti. Hani bunlarla ilgili neler söylemek istersiniz? Ne yapabilirdi aslında Türkiye bunun için? Hani seferber edilemez miydi?
Şimdi bu kadar hanlar, hamamlar, yazlık, kışlık saraylar yapanlar biraz da memleketin geleceklerini düşünürler. Varını yoğunu iç edenler bu coğrafyanın, biraz da bu ülkede 84 milyon insanla birlikte yaşıyoruz. Bunların hayatlarını mutlu kılmak için ne yapabiliriz düşünmeliler.
Hı hı.
Bu tür felaketleri öngörmeliler. Sistemler bu tür felaketleri öngörürler. 13 milyonluk Yunanistan'da 20 tane yangın söndürme uçağı var.
Evet.
İspanya'da, Fransa'da, Almanya'da, dünyanın her yerinde sayabiliriz. Benim ülkemde bu işte 12 taneymiş, 13 taneymiş, 7'ye inmiş. Onları da yani o kadar ki perde gerisinde bunu anlatsak bir film senaryosu olur falan filan.
Sonra bir.
Burada net biçimiyle hem kendi insanına hem coğrafyaya karşı bir düşmanlık olduğunu algılıyorum. Bu beni hem çok geriyor hem çok üzüyor. Çünkü yanan bizim canımız. Diyorlar ki kaç kişi öldü ki bu kadar insan? Ağaç candır.
Oradaki hayvan candır.
Hayvanlar candır, bitkiler candır, su candır, candır, can. Yanan can bizim canımızdır dolayısıyla.
Evet.
Onun için Türk Hava Kurumu'nun böyle iç edilmesi, bu ikide bir bize ekranlardan çıkıp söylenen yalanlar falan. Bu gerçekliği yaşıyoruz ve bundan kurtulmadan da galiba bu gerçeklikle hesaplaşmadan da işimizin zor olduğunu düşünüyorum.
Peki şunu da sormak istiyorum size. AKP'li Erdoğan afet bölgesine gitti. Gittiğinde zaten tüm yollar kapandı sırf kendi konvoyu geçebilsin diye ve itfaiyeler maalesef afet bölgesine gidemedi. Belki o sırada gitseydi bir yangın daha söndürülebilirdi. Sonrasına baktığımızda da konuşmasından sonra vatandaşa çay fırlattığını sosyal medya hesaplarında çok rahat görebildik. Çay harareti aldı mı sizce?
Pınar'cığım bunu yazdım, paylaştım ben Twitter'da. Arkadaşlarımın büyük bir çoğunluğu bana yani benim işte düşüncelerimi açık ilan etmemden bağlantılı davalarım var bir sürü. Yeni davalar gelecek dendi. Bu insanlığı aşağılamaktır. Marmaris şöyle bir vadinin iki dağın arasında bir yerdir. Bir tarafından gelirsiniz Akyaka'dan gelir gelmez yamacın başında Marmaris'i görürsünüz. İki yamaca bir böyle koy gibi bir boğazın içine yayılmış bir yerdir. Sağ taraf yanıyor, sol taraf yanıyor. Senin geldiğin yer yanıyor. Karşısı Datça istikameti yanıyor.
Evet.
Kül basmış her yeri. Havaalanından oraya kadar sen koruma ordusuyla geliyorsun. Trafiği durduruyorsun. Durdurduğun trafik itfaiye trafiği. Trafiği durduruyorsun. Kentin merkezine geliyorsun.
Bir konuşma yapıyorsun. Orada da yangının durumunu değil, sosyal medyada bunu paylaşanları falan filan suçluyorsun.
Hı hı.
Yetmiyorsun, insanların kafasına çay atıyorsun. Kafasına çay attığın insanların da Marmaris'te insanlar olmadığını, orman işletmesi bünyesinde çalışan insanların, işçilerin olduğunu ve oraya zorla getirildiğini biz bir gün sonra öğreniyoruz. Ben bunun bir akıl tutulması olduğunu düşünüyorum ve hem öfkeleniyorum hem de çok geriliyorum maalesef.
Evet, teşekkür ederim. Şimdi biraz da festivale değinmek istiyorum.
Değinelim, evet, peki.
14. Türkiye Tiyatro Festivali'ndeyiz. Öncelikle burada olmaktan eminim ki duygularınızı ben görebiliyorum. 3 gündür beraberiz sizle. Bir de seyircilerimize söylemek ister misiniz buradaki duygu ve düşüncelerinizi? Neler söylemek istersiniz tiyatro festivali buluşması ile ilgili?
Evet. Şimdi bunda da 14. buluşmam ama ben başından beri varım.
Evet.
Yani birinci duruşmadan itibaren, buluşmadan itibaren bu işi yapan, hayata katan, bu sevinçli yumağı bizimle buluşturan anlayışla bir araya geldim başından beri.
<laughs> Ne kadar güzel.
Daha önce de İzmir'in değişik ilçelerinde bir tane Dikili'de yaptık ama daha çok sevgili Tunç Soyer, Seferihisar Belediye Başkanı iken orada yaptık.
Hı hı.
Menemen'de yaptık.
Hı hı.
Bir sürü bölgede yaptık ama bu sene bu 1,5-2 yıllık zaman dilimine varan Covid'den sonra böyle bir şey gerçekleştirmek zaten başı başına mucize şu an.
Evet, oraya da değinmek istiyorum.
Bir mucize. Yani bütün sanat alanlarının daraltıldığı, hayatların ötelendiği, gencecik müzik yaratıcılarının intihar ettiği bir dönemde sanat düşmanlığının çok net biçimde sistem tarafından haykırıldığı bir süreçte burada yeniden bir sevinç yumağı haline gelme durumu var.
Hı hı.
Bu Türkiye tiyatro buluşmasının özüdür, ruhudur. Zaten burada biz bir şey yapıyoruz mesela. Yani bize hocam hoş geldiniz diyorlar ya. Hoş bulduk da birlikte hayatı hoş etmek için buradayız. Çünkü şuna inanıyorum ben. Şimdi oradaki kamp görüntülerini aldım mı bilmiyorum.
Aldık biraz.
Orada işte 250'ye yakın çadır var. O çadırlarda gencecik insanlar var.
Evet.
Onlar geleceğin yaratıcıları. Biz onlarla birlikte büyük bir yumak olmayı, büyük bir sevinç, mutluluk, barış, kardeşlik, sanat adına aşk yumağı olmayı beceriyoruz. Bir düşünce alışverişinde bulunuyoruz, karşılıklı bir fikir alışverişinde bulunuyoruz ve biz onlara düşüncelerimizi aktarıyoruz, onların sorularına yanıt veriyoruz, atölyeler yapıyoruz, yetmiyor burada meydanda buluşuyoruz.
Evet.
Her akşam bir konu başlığı altında tartışıyoruz.
Söyleşi.
Akşam da gidiyoruz, oyunlar oynuyoruz.
Evet.
Orada da halka açık hale getiriyoruz. Bu artık geleneksel olmuş durumda bence ve uluslararası ayakları da oluşan bir yapılaşmaya geliyor.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Diliyorum ki 15.si, 16.sı ve sonrası ve sonrası daha büyük buluşmalara neden olur ve diliyorum ki gazetenin, İz Gazetesi'nin Hayata katıldığı zaman dilimi içerisinde de ben gazetede yazdım, çizdim.
Evet.
Sizinle yakın bir dostum, arkadaşım var.
Evet.
Diliyorum ki bir dahaki buluşmalarımızda bu gerici, dayatmacı, ırkçı ve düşmanca, sanata ve kültüre karşı düşmanca davranan bu anlayıştan kurtulmuş oluruz ve çok daha büyük bir yumak halinde bunu gerçekleştirebiliriz. Dünyada bunun büyük örnekleri var. İtalya'da, Fransa'da, Yunanistan'da, Almanya'da, İngiltere'de bizim bu yaptığımız buluşmalara devlet sahip çıkıyor ve onu yaygınlaştırdığı bir biçimiyle yaygınlaştırıyor. Çünkü burada amatör devrimci bir ruh var.
Hı hı.
Bu amatör ve devrimci ruh sevinç demektir, barış demektir, aşk demektir, kardeşlik demektir, eşitlik demektir, özgürlük demektir. Tiyatro da zaten bu demektir. Tiyatro akıl zenginliği yaratmaktır.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle.
O zaman bu genç arkadaşlarla biz yıllardır bu işi yapan, bu alanda üreten insanların buluşmasından düşmanlık çıkmaz. Kardeşlik ve aşk çıkar. Bunu anlayan sistemlerde bu işte Avrupa merkezli dünya ülkelerinde olduğu gibi diliyorum ki bize de en yakın zamandaki bir sistem değişikliğiyle bu başka bir yere savrulacaktır.
Kısa zamanda. Şimdi pandemi dedik, maalesef 1,5 yıldır, 2 yıla yakındır pandemiyle mücadele ediyoruz. Etmeye de devam ediyoruz. Bu şartlar altında bu tiyatro festivalinin sizce etkisini nasıl göreceğiz?
Bence bunun sonuçlarını o çadırdaki arkadaşlarım ve burada bizi panelde, şurada panelde izleyenler, gece oyun izleyenler şimdiden algılıyorlar ne olduğunu.
Hı hı hı.
Sanatsız bırakılmış bir hayatın, bir insanın kuraklığın içinde kıvranan bir meyve fidesi gibi ya da bir çiçek tohumu gibi düşünmek lazım.
Hı hı hı.
Sürekli suya gereksinme, havaya gereksinme duyması gibi. İnsan için de aynı şey gerekli. Bir suyla bir çiçek nasıl sürekli beslenmek isterse, insan dediğimiz yaratıcı da sanat dediğimiz şeyle kendisini yetiştirebilir, geliştirebilir, zenginleştirebilir, akıl zenginliği yapabilir.
Hı hı.
Pandemi bu 1,5-2 yıllık zaman dilimi içerisinde bizim hayatlarımızdan esas olarak umutlarımızı ve sevinçlerimizi çalıp götürdü. Çünkü sistem bir yandan da pandemiyi fırsatı çevirdi.
Kesinlikle öyle. Evet, evet, evet.
Nasıl işçi emekçi haklarını gasp etme konusunda eline geçen fırsatı sonuna kadar değerlendirdiyse, sanat ve sanatçı düşmanlığını ilan etmiş bir sistemde aynı şeyi sanat alanlarındaki yaratıcıların, sanat yaratıcılarının, sanat emekçilerinin de haklarını budayarak, tamamıyla yok ederek, onları hiç sayarak fırsatı çevirdi.
Kültür sanatı çok etkili.
Dolayısıyla bu bir kıvılcım bence.
Hı hı.
Yani şu an Anadolu'nun birçok yerinde, birçok ilçesinde, ilinde yeniden oyunlar, yeniden müzik dinletileri, şarkılar, konserler, İnsanlarla buluşuyor ve insanlarda büyük bir özlem olduğunu görüyoruz. Dolduruyor hepsini, evet.
Kesinlikle. Özledik eski hayatımızı.
Evet. Demek ki eşitliğe aç bu ülke. Demek ki özgürlüğe aç. Bu şiire aç demektir, oyuna aç demektir, heykele aç demektir, filme aç demektir. Doymak bilmeyen bir açlık olması gerekiyor. Eşit, özgür bir ülke yaratmak için. Onun için de bir adım bu, önemli bir adım.
Evet. Peki bu tiyatro festivalinin yerel yönetimlerin tiyatro politikası için örnek teşkil edebilir mi? Şimdi yerel yönetimler bu pandemi döneminde, özellikle CHP'li belediyeler pandemi döneminde müthiş bir destek gösterdi.
Etmelidir.
İktidarın tüm önergelerine, yasaklarına rağmen aslında baktığımızda. Bu açıdan baktığımızda bu festival tiyatro politikasını nasıl etkileyecek?
Bu buluşma bu ülkenin tiyatro politikasını etkilemez. Ama demin adını koymaya çalıştığın yerel yönetimler ve sanat sanatçı ilişkisi konusunda bir akıl zenginliği yaratabilir. Burada ilk gün yerel yönetimlerle ilgili işte birkaç belediye başkanının katılmasıyla ilgili de yaptığımız panelin içeriği açısından da söylediğin yere denk düşüyor.
Evet, evet.
Mesela orada belediye başkanlarının söylediği şeyi önemlidir. Bu durumun öğretici olduğu önemlidir. Çünkü bir yerel yönetim nedenle sanata sanatçıya ev sahipliği yaparsa, hatta aşalım bu durumu, sanat alanlarında üretim yapmaya karar verirse, yani bir yerel yönetimin kendi tiyatrosu olursa, kendi sinema atölyeleri, kendi resim atölyeleri, kendi müzik atölyeleri olursa orada her şey yeşerir. Dolayısıyla biz bunun galiba bu adımı, bu tiyatro buluşmasının adımı bu anlamıyla yerel yönetimlerdeki bu itmeyi bir ivme kazanmasını sağlayacaktır. Onun için de önemli olduğunu düşünüyorum. Ama bu sistem açısından neye yarar bilmiyorum. Yani akp, mhp bunun bir böyle bir buluşma olduğunu çok iyi biliyor. Ne olduğunu <laughs> biliyor, böyle hor hor bakıyordur tepeden diye düşünüyorum.
Peki yerel yönetimler tiyatrolara ne gibi destek sunabilirler? Bu zor dönemde özellikle.
Yani biz şunu istemiyoruz ama bize para versinler ama hayır, bize sahnelerimizi açsınlar, oyunlarımızı seyircilerimize buluştursunlar yeter ve öbürünü yapsınlar. Kendi bölgelerinde, ilçelerinde, illerindeki yönettikleri belediyede kültür sanat bütçeleri olsun. O bütçeler yalnızca gelen sanatçılara, etkinlik yapan sanatçılara değil, kendi bünyesinde üretecek olan sanatçılara da destek olmak için olsun.
Evet.
O zaman her şey değişir diye düşünüyorum.
Hükümete baktığımızda bu pandemi döneminde işte müzisyenler, tiyatro sanatçıları maalesef üzücü haberler aldık, intiharlar aldık. Sonrasında çok çok sonra bir destek paketi açıkladı ve çok komik bir rakamdı.
Komik komik.
Bir kereye mahsus verilen bir destek paketiydi bu da.
Evet, evet, evet.
Bu da gerçekten çok üzücüydü. Peki baktığımızda tiyatro mücadelenin neresinde?
Tiyatrosuz bir hayat Yani hani yedi sanat akımı, tiyatro hepsinden beslenen, hepsinin içinde gelişen, hepsinin içinde değişen, hepsinin içindeki akıl zengini temsil eden ve insanlık tarihinin en eski ve en saygın sanat yaratı alanıdır. Dolayısıyla öncüsüdür bu işin. Yani diğer sanat alanlarıyla kıyaslamak haddim değil ama bir tiyatro yaratıcısı, bir emekçisi olarak bunu net biçimde söyleyebilirim. Tiyatro sanatı bütün ana sanat dallarının toplamıdır. Hepsinden beslenir ve kendi değişimini o beslenmenin içerisinde bir sevinç yumağı haline dönüştürür. Dolayısıyla elbette ki itici güçtür ve önceliği vardır.
Şimdi ben bir de şeyi merak ediyorum Orhan Bey. Muhalif bir sanatçısınız. Bugüne kadar ne gibi zorluklar yaşadınız muhalifliğinizden dolayı? Çünkü 19 yıldır başımızda bir iktidar var ve muhalifi çok sevmeyen bir iktidar.
Evet.
Siz de muhalif bir sanatçısınız. Nasıl zorluklarla karşılaştınız?
Pınar'cığım, bu iş böyle oldu. Bu iş hep böyledir. Ben bir cumhuriyet çocuğuyum. Cumhuriyet çocuğu sayan kendini bir ailenin çocuğuyum öncelikle. Ama bu iş böyledir. Yani benim kendi düşüncelerim de iktidarda olsa ben düşüncelerimi en yüksek sesle söyleme özgürlüğü isterim hep. Onlarda da mutlak sanatın eleştirici gücünü kullanarak orada da iyiye, doğruya, mutluluğa insanları çağırmak için orada da mutlak söyleyeceğim şeyler vardır. Ama bu baskıyla, despotça, faşizan bir biçimde susturmaya, davalar açarak, cezaevlerine giderek, atarak susturmaya gelince bu sefer isyan zinciri büyümeye başlıyor ve kendi kabına sığamaz hale geliyorsun. Ben bu cumhuriyet dediğimiz artık bitirilmiş bence, bitirilmiş bu ülkede demokrasi, insan hakları, eşitlik ve özgürlük mücadelesini, barış, kardeşlik, aşk mücadelesini sanat üreterek yapmak istedim.
Evet maalesef.
Çünkü sanatın itici bir güç olduğunu düşünüyorum. Değiştirici bir güç olduğunu, akıl zenginliği yaratan bir güç olduğunu düşünüyorum. Sanatı bir düşmanlık damarı olanlara karşı da sürekli mücadele ettim. Dolayısıyla bu 19 yıllık zaman dilimi içerisinde hakkımda açılan davalar, kesilmiş kararlar, cezalar, paraya çevrilmiş olanlar, şu an Yargıtay'da bekleyen, bunlar asla umurumda değil. Çünkü asıl olan ürettiğimiz alandaki sanatı daha doruğa, daha ileriye taşımak, sözümüzü en yalın biçimiyle ve en gerçekçi biçimiyle söylemek ve ardımızdan gelecek olan kuşaklara umut vermek, işçinin, emekçinin, yoksulun yanında durmak, hırsızlardan, faşist katillerden, dolandırıcılardan, hayatı ve ülkeyi soyup soğana çevirenlerden hesap sormak. Mutluluk orada. O coğrafya o zaman sanatla, edebiyatla, şiirle, heykelle, dansla, müzikle, tiyatroyla daha mutlu bir hayat olur.
Ne kadar güzel. O kadar umut verici konuşuyorsunuz ki ben bile sizi dinlerken o kadar umutlu oldum ki.
Ah, çok teşekkür ederim.
Eminim bu programı izleyen tiyatro severler, sanat severler bu cümlelerinizden daha büyük umut bulup daha da büyük bir hırsla, daha büyük bir sevinçle sarılacaklarına eminim. Bir de şu cümleyi sormak istiyorum. Şimdi şey derler hep. Her sanatçı biraz da muhalif olmalı. Gerçekten öyle mi?
Sanatçı dediğin zaten muhaliftir. Demin adını koydum ya.
Hı hı.
Sanat zaten muhaliftir. Sanat çünkü değişmeyi, değişimi, ileriyi anlatır.
Geçmişi de göstererek ileriyi anlatır yetmiyormuş gibi akıl açar. Dolayısıyla muhaliftir. Yani aklı kapalı olanın da aklını açar, aklı açık olanın da aklını başka bir biçimde açar. Dolayısıyla her boyutuyla benim ülkem için değil ki, dünyanın her yerindeki bir sanat yaratıcısı için muhaliftir, sanatı kendisi muhaliftir. Yani bu ağacın bu yaprağı şu yeşil değil mi?
Evet.
Bir yaratıcının elinde bu sarıya, kırmızıya, maviye, mora dönüşebilir.
Doğru.
Ama bu yaprak olmaktan çıkmaz. Yaprağa yorum katar. O yorumdur sanatın adı. O onu estetik bir düzeye getirir. Bunun arkasına bir müzik koyar. Değil mi?
Evet, kesinlikle öyle.
Bir ışık yapar. Değil mi?
Kesinlikle öyle.
Başka bir anlatım metni yazar ve başka bir sanat buradan fışkırır gelir. Kime muhalif olur şimdi bunu yaparak? Hayatın kendisine.
Hayatın kendisine.
Dolayısıyla sanatçı önde kendisine muhaliftir. Kendisine muhalif olan sisteme zaten muhaliftir.
Bir de şey sormak istiyorum. Geçmişe de gittik. Çünkü çok önceden beri var tiyatro. Geçmişten bugüne baktığımızda tiyatro sizce nasıl evrildi?
Bak, insanlık tarihinin ilk ve en saygın sanat yarattığı alanı dedik ya.
Evet.
Elbette ki dünya çok değişti. Teknolojik veriler, iletişim çağı, işte uzay çağı deniyor falan filan.
Kesinlikle.
Her şey çok değişti. Değişmeyen tek şey gerçektir. Bilimin ışığında gelişen gerçektir.
Hı hı.
Sanat, çağdaş, uygar, eşitlik, özgürlük isteyen sanat bilimin ışığında yeşeren sanattır. Dolayısıyla bilim geliştikçe gelişir sanat ve hayatı değiştirme mücadelesi bilimle birlikte evrilir. Dolayısıyla tiyatro bir bilimdir.
Hı hı.
Resim bilimdir, heykel bilimdir, müzik bilimdir. Her birinin içinde gizli matematik vardır. Şiir de bilimdir.
Hı hı.
Şiirin de müziği vardır, heykelin de müziği vardır, dansın da, tiyatronun da müziği vardır ve hepsinin şiiri vardır, hepsinin romanı, hepsinin öyküsü vardır. Dolayısıyla bu bir gerçeklik. İnsan değiştikçe hayat değişir.
Değişir.
İnsan değiştikçe gelecek umutları çoğalır. Geleceği kurma konusundaki umutları çoğalır. Dünden bugüne gelen tiyatro da aynı umudun peşinden koşa koşa geldi. Elbette ki teknoloji girdi hayatımıza. Onu nasıl kullandığımız sahnede, nasıl işimize yarar hale getirdiğimiz meselesi çok tartışıldı.
Evet.
Estetik boyutları çok tartışıldı. Yarın da çok tartışılacak. Daha sonra da çok tartışılacak. Ama geleceğin tiyatrosu doğduğu gibi olacak. Gerçek. Yalnızca gerçek.
Yalnızca gerçek. Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Benim sormak istediklerim bu kadardı. Sizin eklemek istediğiniz herhangi bir şey var mıdır? Ne söylemek istersiniz?
Size teşekkür ederim. Burada emek veriyorsunuz geceli gündüzlü.
Ne demek?
İze teşekkür ederim. Oradaki bütün dostlarımıza, bizi izleyen değerli seyircilerimize çok teşekkür ederim.
Bizler teşekkür ederiz.
Yaşasın sanat, yaşasın hayat. Sanat asla korkakların işi değildir. Hele tiyatro hiç değil.